Herkese yepyeni bir Mito Vlog'dan merhabalar. Şu anda harika bir sürprizim var sizlere. Gerçi başlıkta gördünüz ama bana da büyük bir sürpriz oldu. Çünkü böyle bir şey beklemiyordum. Neden böyle bir şey olduğunu birazdan anlatacağım sizlere. Vallahi orada beni bekliyor. Kolay gelsin abi, ne haber?
Senin aynalar güzelmiş ya.
Değil mi? Nasıl? Ama hiçbir şey göstermiyor. <laughs> Cansın abim, sağ olun. Ya güzel. Ben bundan memnunum abi zaten. Eyvallah, ellerinize sağlık. Çok teşekkür ettim, sağ olun. Abi şimdi ruhsat bizde, anahtar bizde. Şu depoya bak ya. Of. Abi bu ne böyle? Oğlum çok çok spor bu. <laughs> Abi bu ne böyle? Gemi gibi lan. Ya ben kendi motorumu özledim abi. <laughs> Ya Poyraz abi ne işler açtın başımıza, biz neyin üstündeyiz böyle? <laughs> Oğlum bu ne böyle? Bildiğin motorun üstüne yatıyorum ya. Of, dur üstüme bir ceketimi giyip geleyim, sonra da yola çıkalım. <laughs> Oğlum acayip bir şey lan. <laughs> Herkese ZX6R'ın üstünden merhabalar. <laughs> Abi bu nasıl bir şey, biz neyin üstündeyiz? İmdat! <laughs> Oğlum böyle bir şey yok ya. Artık gerçek bir süper sport motorun üstündeyiz. Oturuş pozisyonu itibariyle bunu çok iyi hissedebiliyorum. <laughs> Bugün, evet, öncelikle durun, videoya bir giriş yapmam lazım. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ZX6R'ı deneyimliyor olacağız. Neler yapabildiğine bir bakacağız bu motosikletimizin. Tabii neler yapabileceğine bakmadan önce bir anda nereden çıktı bu ZX6R, ondan birazcık bahsetmek istiyorum sizlere. Benim motoru aldığım yer ARN'de Poyraz abim var. Poyraz abi dedi ki, daha doğrusu bayağıdır bana ZX6R'ı denetmek istiyor. Vereyim bir hafta kullan diyor. Ben de hani benim motorumdan daha yüksek bir motor kullanmak istemiyorum. Hani benim motorum bana yeterli. Şimdi daha yükseğini kullanırsam hani gözüme hoş gelmez falan gibi düşünüyorum. Çünkü hani baksana abi bu ne böyle. <laughs> Her neyse, uzun süredir istiyordu kullanmamı. Benim motorun da bakımı geldi bu arada. Bakımı da birazcık geçmişti, böyle bir 300-400 kilometre. Yağı da hafif azalınca dedim ki Poyraz abiye, dedim abi böyle böyle yağında birazcık azalma var dedim, bir sıkıntı olur mu? Poyraz abi de bana bu motoru denetmek istiyor. Dedi ki çok sıkıntı olur, yatak sarar falan dedi. Beni kandırdı. Dedi ki ben senin kapının önüne kadar ZX6R'ı getireceğim, senin motorunu alacağım dedi kapının önünden.
Böyle bir teklife gelince de reddedemedim. <laughs> Ve günün sonunda benim motorun bakımları yapılana kadar bir hafta, ya bir hafta sürmüyor da bakımları, bakım videosu çekecektik. Bazı ürünleri bekliyoruz. O ürünlerin gelmesi bir hafta sürecek. O bir hafta süresince de bu canavarla birlikte olacağım efendim. Dedim hem de sizlere güzel bir vlog olur, güzel bir içerik olur diye düşündüm. Nasıl? Güzel demiş miyim? İyi demiş miyim? Aa, çok iyi! <laughs> Abi çok iyi be! Of of of! Acayip bir şey bu. Acayip bir motosiklet ya. Bu arada lastikleri stok değil, Diablo Rosso var yine. İnanılmaz bir tutuşu var ya. Virajlarda falan var ya. Ya bildiğin hiç sapmıyor motor. Böyle dümdüz dönüyor virajları ya. <laughs> Abi harika bir şey ya. Gerçekten felaket. Bu arada motorda yukarıya doğru quick shifter var. Ama gel gelelim aşağıya doğru yok. Vallahi bak vuracağım şimdi bariyerlere motoru. Abi ama bakın yukarıya doğru shifter'ı var ya, o kadar iyi çalışıyor ki. İnanılmaz ya, böyle yağ gibi atıyor vitesleri yukarıya doğru. Hiç yani hissetmiyorsun bile vitesin geçtiğini. Ama oğlum nasıl aşağıya doğru quick shift olmaz ya? Saçmalık. Ben şurada motoru sport moduna alayım mı artık? Şimdi yukarıya doğru basılı tutuyoruz. Artık sport moddayız. Şu vizörümü de sağlam bir kapatayım. Sinyalimi de kapatayım. <laughs> Ya şaka mı yapıyorsun bu ne ya? <laughs> Her gaz açtığımda güleceğim ya. Bilmiyorum yani, bu ivmelenmeyi tattıktan sonra ZX4RR <clears throat> şaka lan şaka, ben motorumu özledim ya. Bakın bu motorun güzel olduğu noktalar var tabii. Hatta şu an güzel olduğu noktalardayız motosikletin. Yani akan trafikteyiz, yoldayız, geniş bir yol basabiliyoruz. Fakat sıkıntı nokta nedir? Şehir içi. Yani gidon açısı o kadar dar ki arkadaşlar ve deposunu görüyorsunuz. Ya kocaman bir depo. Yani şöyle söyleyeyim. Dönerken dönüşlerde kolunuz depoya çarpıyor. Yani bildiğin şöyle kapanman lazım. Bu ne biliyor musunuz?
Of of of. Çok güzel gidiyor ya. Abi bu motora yol yetmiyor ki. Abicim nasıl bir şeysin sen ya? Abi harika bir şey ya bu. Oğlum virajları o kadar güzel ki motorun. Bir boş yol bulursam ivmelenmesini ve top speed'ini de merak ediyorum. Reisim nereye kadar açıldı geçeyim diye. Aa, ruhum çekildi, dur. <laughs> Her gaz açtığımda kahkaha atıyorum abi. <laughs> Vallahi sarhoş ediyor bu motor adamı ya. Of. Oğlum bak vites geçişleri o kadar iyi ki bak. Yani denemeniz lazım ya bunu. Quick Shifter'ın ne yani bak şöyle söyleyeyim, benim ZX4RR'da bile inanılmaz akıcı hissediyordum ama bunun yukarıya shift'i gibi ben bir şey görmedim.
Şurada bir kenara çekelim. Bir top speed'ini görelim artık motosikletin. Ne dediniz bu işe? Bu arada limitör var motorda. Kaça kadar çıkıyor bilmiyorum ama limitörü yazılımla galiba kaldırabiliyorsunuz ve 2.99 görüyor muydu emin değilim. Galiba görüyor olabilir. Ya bak şu an top speed'i ZX4RR'la neredeyse aynı gibi ama abi top speed'e ulaşma süresi o kadar çabuk ki yani ne olduğunu anlamıyorsun ki. Taksiden sonra gidebiliriz. <laughs> Aa, bu ne oğlum? Bu ne lan? Bu arada gitmiyor yani, limitliyor kendini motosiklet. 250 galiba limitörü ama 250'ye çıkma süremizi gördünüz mü? <laughs> Sen kafayı yemişsin. Sen gerçekten kafayı yemişsin. <laughs> Böyle bir şey yok. Bu ne abi? Böyle bir şey yok abi. Böyle bir şey harbiden yok ya. Oğlum bu şaka mı? O nasıl bir hızlanma ya? Ve anlamıyorsun ki ne olduğunu. Bir anda bir bakıyorsun 200'desin. Saçmalık. Harbi diyorum saçmalık. Ama en büyük saçmalık aşağıya quick shift olmaması. <laughs> Abi 240'larda limitleniyor bu. Hayırdır? ZX4RR ZX6R'dan daha hızlı oğlum. <laughs> O yalnız bunun limitörünü kaldırırsanız var ya, bu deli dehşet bir şeye dönüşür ya. Bu deli dehşet bir şeye dönüşür. <laughs> Sen gerçekten bir hayvansın ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Çıldırmış bu motosiklet. Oh shit. Orada aa. İyi misiniz? Geçmiş olsun. İyisiniz değil mi abi? Hadi ya. Ambulans mı aldı? Motorcu bu arabanın sağ arkasına girmiş. De hareket halinde nasıl bu kadar hızlı girdin ya? Şasisi falan kırılmış motosikletin. Wow. Ama bir şey yokmuş. Cana gelmesin abi. Ama dikkat edin ya. Sakince gidelim biz de yolumuza.
<laughs> Ya bak ne oluyor biliyor musunuz? Şimdi limitöre giriyor ya 240'ta. Ben hala atacak bir tane daha vitesim var sanıyorum ya. <laughs> Hala o kadar tork var ki içerisinde motorun. İnanılmaz abi. <laughs> Ay ay ulan ya, nereden denedik biz bu motoru ya? Şu an ZX4RR'a bindiğimde ne hissedeceğimi çok merak ediyorum. Ama bakın şöyle de bir şey var. Mesela benim kullanımıma göre bu motor benlik değil. Bu motor yani çünkü üstüne bindiğiniz zaman bu motorun kendinizi bir anda otobanda buluyorsunuz ya. Ben bile bak birazcık şehir içerisinde dolaştım. Dedim abi yok yani böyle olmayacak. Kendimi birazcık otobana atayım. Şehir içerisinde kullanılacak bir motor değil. Çünkü gidon açısı inanılmaz dar. Yani göstereyim hatta onu da sizlere. Yani şimdi deposu o kadar büyük ki motosikletin. Bak göstereyim. Bak şimdi normal duruyorum bu şekilde. Bak tam sol yapıyorum. Bak zaten geldi bile kolum depoya. Yani şöyle kullanmanız, yani sürekli motorun üstüne yatıyor olmanız lazım. Yani gidonu tam yapmadım bile sola bak. Sola çeviriyorum. Geldi kolum depoya, hala bak burada kaldı. Yani çok zor yani bunun şehir içerisinde kullanımı vesaire çok zor. Bir de bildiğin üstüne yatmanız gerekiyor gidonu tuttuğunuz zaman bayağı yatık pozisyonda kalıyorsunuz. Yani bilmiyorum, kullanımınıza göre değişir. Ben şimdi mesela bu motoru denemekten keyif aldım. Şöyle de benim için bir avantajı oldu. Yani bunun aslında benim için bir motor olmadığını anladım. Çünkü ben şehir içinde de çok kullanıyorum. Daha doğrusu genellikle şehir içerisinde kullanıyorum motosikleti. Ama arada sırada da hani böyle boş uzun yol otobana falan çıktığımda da açtığımda gitsin istiyorum. Yani ZX4RR tam olarak o motosiklet. Bu sadece otobanda olacaksınız ve o gazı açacaksınız motosikleti. Yani acayip ama ya. Çok keyifli. Her gaz açtığımda kahkaha atıyorum. <laughs> Bak durmak istemiyorum şu an, hatta bir gidelim arkadaşlar. Tekrardan bir 0-100 yapalım şurada. Ama işte limitör olması birazcık keyfini kaçırıyor bence. Yani bunu limitörlü kullanacaksanız bence limitörlü kullanmak yerine bunu gidip ZX4RR almak daha mantıklı olabilir. Tabii yine dediğim gibi kişisel tercihtir. Kullanım yerinize göre değişir ama ben Yani limitörlü bu motosikleti kullanmak istemem açıkçası. Çünkü yani 250'ye 240-250 arasına geldiğiniz zaman gitmek istiyor motosiklet. Var ya, içinde o kadar tork var ki hissediyorum onu, buradan gürül gürül ses geliyor. Ama yani gitmiyor. Böyle sanki bir tane daha vitesiniz varmış da atamıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz ki zaten öyle yani limitör de buna sebebiyet veriyor. Ama yani gerçekten şahane bir motoru bak. Yukarı shift'i o kadar kaymak ki yani giderken böyle deliriyorum. <laughs> Hadi gidelim. <laughs> Gidemiyorum. <laughs> Ya limitör bırak bizi limitör. Poyraz abi bunun bana limitsizi lazım. <laughs> Abi acayip bir ivmelenme, acayip bir ivmelenme ya. Of, çok keyifli motor. Gerçekten çok keyifli. Of ya. Ben benim motorumu özledim. <laughs> Bu arada Poyraz abime de tekrardan buradan teşekkürlerimi, selamlarımı göndereyim. İnanılmaz bir hizmet abi. Motorun bakımı geldi diye Poyraz abim motorumu kapımdan aldı. Kapıma benim motorumun bir üst modelini gönderdi. <laughs> İnanılmaz bir hizmet yahu. Ama özledim. Vallahi ZX4RR'ımı özledim. Ya şu an değil ama şehir trafiğine girdiğim zaman çok özleyeceğim. <laughs> O Porsche mu ya? Böyle otoban videoları görüyorum abi, gazlıyorlar falan. Görmüyorum ki adamı. Camlara film çekmeyin abi, göremiyorum ya. Taksi çıksa basar mı? Yok, kesinlikle gaza gelmiyor ya. O zaman şöyle mini bir şov yapalım kendisine.
Ay ay, çok iyi be. Bak frene, bak frene. Mükemmel bir şeysin sen. Müthiş frenleri var. Harbi diyorum, müthiş frenleri var. Fren. Konuşmayı unuttum lan. Virajı çok iyi, frenleri çok iyi, uzaması çok iyi. Şu an motorun iki tane eksiğini söyleyebilirim sizlere. Bir, limitör kesinlikle. İki, aşağıya doğru quick shift. Aşağıya doğru quick shift tolere edilebilir. Yani kendine motorcuyum diyen adam da aşağıya shift'ini yapsın kendisi yani kardeşim. <laughs> Ama şaka bir yana güzel bir konfor alanı sağlıyor yani yukarıya aşağıya quick shift. Yani yukarıya koymuşken aşağıya da koysalardı güzel olurmuş. Ay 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 ay, harika bir şeysin sen. Abi bir de bak olay ne biliyor musunuz? Yani vitesler arası o kadar hızlı geçiyor ki anlamıyorsun ne ara geldiğini ya. Ya böyle 3'e atıyorum, 3'e atarken 4'e atmam gerekiyor zaten yani. Acayip hızlanıyor ya. Bak sinirlendim ha, motosiklete sinirlendim. <laughs> Lan ne yapıyorsun lan sen? <laughs> Abi yani bir vites atarken diğer vites gelmiş oluyor zaten. Ben nasıl yetişeceğim bu viteslere ya? Hiç şehir içine sokmadım sizi ki motoru kötülemeyeyim diye. İyi yapmış mıyım? <laughs> Birazdan bir trafiğe gireriz ama. Lan ne oldu? Benzini içmiş bu. Benzinim bitiyor. Benzinim bitiyor. Acil benzinlik. Bu arada videolarımı izleyip beğeniyorsanız, keyif alıyorsanız lütfen videomuza bir like atıp yorum bırakmayı unutmayınız sevgili arkadaşlar. Bunu da araya dipnot olarak düşeyim. <laughs> Oğlum ne güzel geliyor lan tekere. <laughs> Canavarı besledik. Aa fullememiş ya, bir diş boş kalmış. Olsun. Dudak payı bırakmış. <laughs> Oğlum bu arada çok güzel tekere geliyor motor. Ben teker yapmayı bilmiyorum ama yani bilmesen de yaptırır bu motor, öyle hissettirdi. <laughs> Yeşil gören motor herkes mito mito diye bağırmaya başladı. Biri geçen yazmış Instagram'dan, abi Tokat'ta yeşil motor gördüm mito diye gittim yanında sen değilsin diye. Ulan bir tek benim için mi ürettiler motoru sanıyorsunuz? <laughs> Of, koparıyorlar beni ya. Aha da burası motora sövdüğümüz yer mi? Yok yok, hala gidecek yolumuz var. Hala gidecek yolumuz var. Dur. <laughs> Çok tatlısın ya. Şimdi bak, bu motoru denedikten sonra ben diğer motorları da deneyesim geldi, biliyor musunuz? Böyle S1000RR falan denemek istiyorum. ZX-10R'ı denemek istiyorum. Uf. Bak işte ya. Bütün ayarlarımı bozdunuz benim ya. Benim bütün ayarlarımı bozdunuz şimdi ya. Bunun limitini nasıl Abi yarın bunun limitini kaldırıp bir deneyelim. <laughs> Aa, tünel. <laughs> Merhabalar. Herkes bir kafayı çevirip bakıyor. <laughs> Öndeki bütün motorcular dönüp bakıyor. Oğlum bu nasıl çığlık atıyor? <laughs> Bu ne lan? Abi kafayı yiyeceğim şimdi ya. Aa, çok güzelsin. <laughs> Oğlum ne kadar güzel lan. Tamam, şehir içinde de kullanabilirsiniz bu motor. Alın abi, gidin direkt ZX6R alın. <laughs> Aa! Biraz daha basarsam ben gideceğim motoru alacağım. O yüzden sakin kullanacağım bundan sonrasını. <laughs> Oğlum gaza getirmeyin lan beni. Çok keyifliydi ya. Gerçekten inanılmaz keyif aldım. İnanılmaz. Çok keyif aldığım bir yolculuk oldu.
Dayı bu ne ya?
Yarıyor değil mi ortalığı?
600 değil mi bu?
Aynen.
600 değil mi?
600'lük.
Ben onu süreyim, sen bunu sürsene.
Tamam hadi. <laughs>
Sıfır mı aldın?
Hediye.
Hediye.
<laughs> Abi yok yani, buna egzoz takılamaz. Buna egzoz takılırsa sadece otobanda sürülebilir. Şu an bile yani o kadar çok ses çıkartıyor ki motosiklet. Ama motor bloğundan geliyor yani işte mesela benim ZX4RR'da da öyle sürekli hani bu ceza yemiyor mu falan diye soruyorlar da stok egzozdan çıkmıyor ki ses. Aa tüh. Tüh ya. Virajda büyük ihtimalle tıklatmış. <laughs> Aa, ulan var ya bak ZX4RR kullanmıyor olsam gideceğim alacağım şimdi şu motoru ya. Ama işte ZX4RR'ın da aşağı kalır yanı yok ki. Top speed desen aynı. Ses desen bir çıtır azı. Çok teşekkür ederim. Bir tık değil de iki tık azı diyelim. <laughs> Ama şehir içinde yani çok büyük abi bu motor. Bak buralardan bahsediyorum. Buralardan dönmek bana şu an işkence gibi geliyor ama mesela belki motoru böyle bir ay kullansam, bir iki hafta kullansam ondan sonra belki aa bu şehir içinde de hani kıvrakmış diyebilirim. Belki, bilmiyorum. İnsanın ruhunu çeken bir stili var bu motorun be. Oo, çok güzel sesi. Çıldırıyorum, çok güzel sesi. Abi Kawasaki bu ses işinde var ya. Evet, her güzel şeyin bir sonu vardır sevgili arkadaşlar. Aynı bu vlog gibi. Buraya kadar izleyen, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Lütfen videomuza like atıp yorum bırakmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarımızda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay. Oğlum bununla nasıl ben videoyu bitireceğim ki? Şehir içerisinde bununla video bitmez. Ben o gazı veriyordum, video bitiyordu falan, hani biliyorsunuz bizim stil. Nasıl yapacağız onu? Heh, burası uygun. Herkese izlediği için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.